Kameraman, ne olmuş burada? Her yer yanıyor.
Çok kötü olmuş. Tuvaletler bile yanıyor.
Evet, dikkatli olmalıyız. Sağa sola bakalım. Kaçın!
Dikkatli ol.
Alın size geri zekalılar.
Kameraman çok dikkatli ol. Her yer tuzak dolu.
Tuvalet polis geldi. Vur onu, vur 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 vur. Çabuk ol. Ah!
Al sana. Ölmüyor bu tuvalet. Kaçtı salak. Kameraman bekle.
Dikkatli ol. Arkanda arkanda arkanda. Al sana geri zekalı. Vurdum onu. Öldü. O da ne?
Çabuk gidelim buradan.
Yok ol pislik. Asidimin tadına bak.
Ah! Al bunları.
Gel bakalım buraya. Öp. Sen de kimsin?
Titan kameraman merhaba. Dikkat et, dikkat et.
Seni göreceğim.
Ver o kolu bana. Geber. Tuvaletin içine göm.
Seni aside gömeceğim.
Defol.
Asidimin tadına bak. Aa, aşağılıklar.
Al sana.
Speakerman nerelerdeydin?
Merhaba patron, biraz geciktim. O da ne? Ne geliyor oradan?
Bir şeyler geliyor. Bu da ne?
Aman Allah'ım.
Profesör!
G-Man yok mu? Aa, gelin buraya.
Sen öleceksin. Testeremin tadına bak. Speakerman sen de.
Ah, defol.
Kendini bana ver.
Geber. Senin beynin var bakalım Tozo.
Asidimin tadına bak.
Ah kolum. Şimdi lazerle öldüreceğim seni.
Benim lazerim daha güçlü. Ah, al. Geber aşağılık pislik. Bu da ne? Nereden geliyor bu? Şimdi görürsünüz.
Hey, yukarı baksana. Kafanı deleceğim.
Haha, salak.
Titan kameraman. G-Man Skibidi dom dom dom. Yes yes geber.
Koruma camını bana ver. Şimdi göreceksin. İyi izle.
Olayları görebilmek için bunu takmalıyım. Titan kameraman, ne oluyor sana? Titan kameraman, yapma.
Defol git başımdan.
Titan kameraman yapma ne olur. Seni kurtaracağım.
Kameraman tam istediğimiz kıvama geldi.
Aa, ne oluyor bana? Şimdi göreceksin. G-Man gel buraya. Defol git buradan. İstemiyorum seni.
Ha ha.
İşi başardık profesör.
Bu televizyonu yok ediyorum. Kahrolsun, yine işe yaramadı.
Sen ne yapıyorsun? Geri zekalı. Aa, bu da kim? G-Man kim geldi?
Yoksa beklediğim kişi mi?
G-Man mi?
Etkili bir girişi var. Ben kaçıyorum.
G-Man. Hele bir gelsin bakalım.
Titan TV Man. Şimdi göreceksin. Profesör. Artık sonun geldi. Şimdi iyi izle. Televizyonda nasıl yok olunur görürsün. Kafam bana ait. Güle güle profesör. Seni bir daha göremeyeceğiz profesör.
İyi işte. Titan TV Man. Aramıza katılmana sevindim.